Merhaba arkadaşlar, şimdi size tost yapacağız. Bu yemek yapıyoruzun ikinci videosu. Evet, buna gereken bir ekmek, doğranmış kaşarlar, kaşar, bir tereyağı, bir tane böyle bir şey. Tabii ki de en sonuna tost makinesi. Biz bunu Ikea'dan aldık. Bunu anneme hediye olarak aldım. Tabakları da e, Avon'dan aldık. Ekmeği tabii ki de bakkaldan. İmara, İmara abi tabii ki de olmazsa olmazımız. İlk olarak ekmeğimizi ne kadar istersek o kadar kesiyoruz. Oh, gelsen. Evet, kesiyorum. Ops, biraz büyük keselim. Oo, çok kesiyor. Jilet gibi. Ops. Şunun şu kısmı, heh, şu kısmını böyle şukur şukur diye açacağız. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok korkuyorum elimi keseceğim diye. <laughs> Gösteremiyorum maalesef. Evet, böyle. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ekmek olacak. Şimdi ekmeğimizin içini açıyoruz. Gördüğünüz gibi. İçine kaşarları koyacağız. Kaşar şöyle her yere yayılacak şekilde. Yetmeli bize. Yani yiyeyim, canım çekti. Evet, şöyle. Kapatıyoruz. Şimdi ona güzel mi güzel tereyağı alıyoruz. Arkadaşlar benim babam da eskiden tostçuymuş. Ondan öğrendim ben de tost yapmayı. Annem de öğretmişti. Şöyle şimdi kırtasiye. İdas kırtasiye. Hatta. Ops. Evet. Ne yapıyoruz? Bak şöyle. Şöyle bıçağımıza şöyle kenarlarından alıyoruz. Hoppa. Al. Gitti gitti. Evet, şunu şöyle yayıyoruz. Bu yayılmıyor. Yayıl, yayıl. Heh, bilmiyor yayılmak. E, ben böyle yapacağım. Ne yapalım annecik artık. Annem öyle yapma diyor ama ne yapabilirim? Başka seçenek yok. Evet, burayı da böyle. Sadece şık, şık, şık. Bu kadar. Kenarını biraz. Şimdi tostumuzu ne yapıyoruz? Tostumuz böyle duruyor. Biz gidiyoruz tost makinemize. Evet arkadaşlar, tost makinemizi şimdi açacağız. Evet, şöyle ısınmasını bekleyeceğiz. Biz de o zamana kadar ikinci tostumuzu yaparız.
Sonra da afiyetle yiyebilirsiniz tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> tostumuzu koyuyoruz. Bastırıyoruz. Şöyle. İyice bastırıyoruz ki ne olsun? Tostumuz olsun. Evet arkadaşlar, biraz zor şartlarla çekiyorum. Kameranın, kameramım şu anda yok. Gelemedi bugün. Ona da buradan selamlar veriyorum. O kendisini biliyor zaten. Arkadaşlar çok komik desem inanır mısınız? Arkadaşlar onun ablası Merve, Merve çok komik bir şaka yaptı. Mısır mısırını Mısır mısıra demiş ki biz mısırız. Onu çok öpüyorum. Çok güzel bir espri olmuş Merve abla. Kader abla Kader ablanın sesi soluğu yok. Ee, bir de böyle O Ses Türkiye'nin şarkıcıları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncülere şey yapacağız taktiklerini. Hakan, Gökhan, jürilerin Hadise. Ee, arkadaşlar benim en sevdiğim e, jüri Hakan ve Gökhan. Gökhan. Çok güzeller. Hakan. Hakan çok sussuz. İkizler mi onlar? Kardeşler mi? Arkadaşlar mı ne? Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Şey, e, Emre Sertkaya birinci, Aziz Kirazlı ikinci olmuştu herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi yemeği hazırlayacağız. Tabii ki de çatallarımızı alacağız. Çatal. Ay çatalımızı alamıyorum. Evet, çatal. Hadi beni yemeğe. Çatalımızı şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar çok zorluk çekiyorum. Çekmekte. Hop. İki dakika dur. Evet arkadaşlar. Aldım bardak, tabak ve şeyimizi. Arkadaşlar sormayın ne biçim çekiyorum. Evet, tostumuz gelince tam olacak. Ee, içecek eksik. İçeceği de zaten bakkaldan alacağız. Arkadaşlar ben programın ismini ne bulacağımı bilmiyorum. İdil ile yemek yapıyoruz. Evim, yemeğim şahane. Yok, olmadı. Yemek yapıyoruz. Öyle bir şey yaparım. Ne düşünmem, düşünmem lazım. Makyaj yapıyormuşum gibi duruyor. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Yani iyi afiyet olsun. Başka bir şey demek istemiyorum. Güle güle. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.